Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy S4 replika modelinin sensörlü versiyonunu göstereceğiz. Cihazımızın kutusu gördüğünüz gibi Galaxy S4. Siyah Samsung Galaxy S4. Kutu içeriğinden garanti belgesi, kullanım kılavuzu, stereo kulaklık, USB ve şarj makinesi. Ayrıca cihazın yanında ekran koruyucu ve silikon kılıfta kargo poşetinin içinden çıkıyor, bilginiz olsun. Şimdi cihazımızı inceleyelim. Önce dış kasasını inceliyoruz. Bataryası Made in Korea. Kore yazısını görüyorsunuz. Samsung şeyli. Hafıza kart, mikro sim kart takılma yeri, kamerası, flaşı. Ben size cihaz açılana kadar cihazın başlıca özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Cihaz Android 4.2.2. Ondan sonra 13 megapiksel kamera, NFC, SP, göz okuma dışındaki tüm Samsung Galaxy S4'ün hemen hemen %95 oranında tüm özelliklerine sahip. Bu cihaz 8 çekirdekli 1600 GHz, yani 250 MHz ile 1600 GHz uygulamaya göre telefon kendisini ayarlıyor. İçinde Kupu ARM7 prosesör işlemci var. Bakıyoruz şimdi, bakalım sensörümüz açık mı? SP'm resimlere girelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tüm sensörleri şey yapabiliyorsunuz. Cihazımızın kamerasına bakalım. Otofokus özellikle 13 megapiksel. Otomatik odaklama, fokuslama var. Cihazı Antutu'da bakalım. Device Info için veri bağlantısı gerekiyor. Device Info bakalım. Cihazın özelliklerini görelim. GT 9500 Universal kupu, Quad Core ARM7 prosesör, 250 MHz ile 1600 MHz. Gördüğünüz gibi burada tüm cihazın özellikleri yazıyor. 12.8 megapiksel. Cihaz kendisini test etsin. Test ederken biz de ayrıca diğer özelliklerine bakalım cihazın. Cihaz şu anda kendisini test aşamasında. Bakalım Antutu'ya diyor. Erişebilirlik, görüntüleme, uygulamalar, Android 4.2.2 sürümleri, her şey burada yazıyor. Bu cihazın beyazı da böyle S4 beyazı da merak edenler için gösterelim. Samsung yazısını çıkartalım şuradan. O testimizi yaparken biz de 2600 mAh batarya. Yine micro SD kartı, telefonun hafıza kartı, micro SD kartı, flaşı, antenleri. Gördüğünüz gibi şeyi. Arkada da bu arada diğer S4'ümüz Antutu testi yapılıyor. Bakalım testinden sonra nasıl bir puan çıkacak. Metal yanlar, tuşlar, sensör, kamera, çift sensör, sensör, 4 tane yukarıda sensör var. Gördüğünüz gibi. Şu anda testin %78, %85, az kaldı bitmesine. Testimiz tamamlandıktan sonra cihazın iç özelliklerini daha iyi görmüş olacağız. Veri bağlantımız çok düşük şu anda. Yaklaşık 200 metre ya da 100 metre yaklaşık olması lazım. 22.900 verdi. Şimdi cihazın bilgilerine de ulaşabileceğiz mi bakalım. Arkadaşlar bu cihazın gördüğünüz gibi tüm özellikleri 22.000 Antutu puanı, kamerası, RAM'i, şeyi, elle sensörü, özellikle bu el sensörü telefonu çok farklı boyuta getirmiş. Videomuzun kısaca tanımı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.